Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda reaksiyon hızını işleyeceğiz. Reaksiyon hızı arkadaşlar birim zamanda reaktiflerin miktarındaki azalma ya da arkadaşlar ürünlerdeki madde miktarındaki artma olarak da ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Tepkime hızını arkadaşlar V ile gösterebilirler, R ile gösterebilirler. Ama biz madde derişimindeki değişim bölü arkadaşlar geçen süre olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Reaksiyon hızı arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Birincisi ortalama hız, ikincisi ise arkadaşlar nedir? Anlık hız olarak kullanıyoruz. Ortalama hız arkadaşlar madde derişimindeki azalma bölü katsayılar şeklinde kullanabilirsiniz. Yani başındaki katsayıyı paydaya yazdığınız zaman sizin aynı zamanda ortalama hızınızı da verir arkadaşlar. Mesela N2'den X tükenirken H2'den 3X tükenecek. NH3'ten ise arkadaşlar 2X kadar oluşacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta arkadaşlar reaksiyona girenler kısmında N2 ve H2 olduğu için bunların önüne ne işareti koymuşuz arkadaşlar? Eksi koymuşuz. Ürünlerde oluşacağı için onun önünde ise artı vardır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar arasındaki bir bağıntıyı oluşturmak istiyorsak da arkadaşlar paydaları eşitlenecek şekilde genişletirseniz 6'da eşitleneceğini görüyorsunuz. O zaman 6 tane N2, 2 tane H2, 3 tane de NH3'ün olduğunu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bir bağıntı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada ortalama hızdaki ve anlık hızlardaki soruları çözerken sorunun arkadaşlar bizde en son verdiği kısımda ne istemiş? Mol bölü saniye mi istemiş yoksa molarite bölü saniye mi istemiş? Bunu artık arkadaşlar ne istemişse biz ona dönüştürerek ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Birinci sorumuzda arkadaşlar bizden H2'nin oluşum hızı kaç mol bölü saniyedir şeklinde soru sorulmuş. Bizim burada o zaman yapacağımız mantık arkadaşlar mol olarak geçiş yapacağız. Bize kimi vermiş ipucu olarak arkadaşlar? Kalsiyumu vermiş. Dolayısıyla kalsiyumun altına 0.6 molü yazıyorsunuz. Kime geçiş yapmamızı istiyor arkadaşlar? H2'ye. O zaman katsayıları kullanıyorsunuz. 1'e 1 katsayımız varsa arkadaşlar 0.6 mole 0.6 mol H2 oluşacağını görüyoruz. O zaman H2'nin arkadaşlar hızını kullanacak olursak arkadaşlar 0.6 mol olarak ne yaptık? Bulduk arkadaşlar.
Şimdi zaman olarak da geçen süre olarak da neyi kullanacağız arkadaşlar? Burada saniye istemiş. Oysa burada dakika vermiş. Biz onu da arkadaşlar 1 dakikanın 60 saniye olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 6 çarpı 10 üzeri 1'den arkadaşlar 10 üzeri eksi 2 ne yapar arkadaşlar? Mol bölü saniye olarak bulmuş olursunuz. Hidroklorik asidi sormuş olsaydı arkadaşlar o zaman 1 katsayısına 2 katsayısıysa 0,6 mole 1,2 mol diyecektiniz. O zaman arkadaşlar hidroklorik asitle alakalı yapacak olursanız o zaman arkadaşlar 1,2 mol bölü arkadaşlar geçen süremiz yine 60 saniyedir. Buradan da 12 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 6 çarpı 10 üzeri 1'den 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 arkadaşlar mol bölü saniye olarak kullanabilirsiniz. Hocam şöyle olabilir miydi? 1'e 2 katsayısı varsa bunun hızını bulduktan sonra 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise bunun hızı da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Katsayıları kullanarak geçişte yapabiliriz. İkinci örneğimizde arkadaşlar dikkat ederseniz burada ne vermiş? 10 saniyede 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 molardan 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molara düştüğünü söylüyor. Dolayısıyla biz de burada zaten tepkime hızını madde derişimindeki değişim yani fark. O zaman CH4 ile alakalı olarak VCH4 yazarsanız madde derişimi 6 çarpı 10 üzeri eksi 2'den 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 farkımız kaç saniye sürmüş arkadaşlar bakıyoruz. 10 saniye sürmüş. Dolayısıyla buradaki değerimiz 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 10'dan arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre çarpı saniye olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Buradaki bizim arkadaşlar dikkat ederseniz bu CH4 ile alakalı. Ama bizden CH4'ü sormuyor. Kimi soruyor arkadaşlar? Suyun ortalama oluşum hızını soruyor. Dolayısıyla biz buradan bunun 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü saniye olarak bulduktan sonra katsayılarıyla geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. 1'e 2 katsayımız varsa o zaman suyun ortalama oluşum hızı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 arkadaşlar mol bölü litre çarpı saniye olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz diyoruz. Bu bizim ortalama hız. Bir diğeri arkadaşlar bizim anlık hızımız. Anlık hız ise herhangi bir andaki hızımızdır. Dolayısıyla bize bu tip sorularda grafiği hazır olarak verirler. Bizim böyle bir teğet çizme gibi bir lüksümüz yok. Dolayısıyla arkadaşlar bize verilen soruda 20. saniyedeki mesela anlık hızı sormuş. 20. saniyede biz bu parabole bir ne yapıyoruz arkadaşlar? Teğet çiziyoruz.
Teğet çizdikten sonra arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir üçgen oluşmuş. Bu oluşan üçgenle alakalı olarak arkadaşlar şuradaki açımız alfa. Yani tanjant alfa arkadaşlar burada bize eğim neyi verecek arkadaşlar? Anlık hızımızı verecek. O zaman arkadaşlar tanjant alfa neydi? Arkadaşlar karşı bölü komşuydu. Dolayısıyla arkadaşlar bu üçgenin oluşturmuş olduğu karşıya dikkat ederseniz o zaman anlık hızımızı yazarsak arkadaşlar R eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü arkadaşlar geçen süre olarak değil de komşu olarak kullanıyoruz. Ne kadar arkadaşlar? 40. Yani 4 çarpı 10 üzeri 1. 1.25 çarpı 10 üzeri eksi 3 arkadaşlar dikkat ederseniz derişimimiz mol bölü litre çarpı saniye olarak kullanılmıştır diyoruz. Dolayısıyla dikkat ederseniz 20. saniyeyi biz soruda kullanmadık. 20. saniyede oluşan üçgenden karşı bölü komşudan arkadaşlar neyi bulduk? Anlık hızımızı bulduk. Dolayısıyla bu da neymiş arkadaşlar? 1.25 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre çarpı saniye olarak bulunur diyoruz. Arkadaşlar hıza devam ediyoruz. Çarpışma teorimiz var. Çarpışma teorisi moleküllerin uygun geometri ve doğrultuda çarpışmalarını ifade eder. Yani her çarpışma ürünle sonuçlanacak diye bir ifade yok. Ürünle sonuçlanabilmesi için iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar moleküllerin uygun geometri ve doğrultuda çarpışması. İki, arkadaşlar bunlar için yeterli bir enerjiye sahip olmaları gerekir. Yani bir eşik enerjisine sahip olmaları gerekir. Şimdi arkadaşlar reaksiyon hızına etki eden faktörlerden bir tanesi arkadaşlar nedir? Madde cinsidir. Biz biliyoruz ki bu tepkimeler madde cinsi nasıl etkileyecek hızımızı? Mesela doğalgazın yanması ya da kömürde bulunan düşük kalitede bulunan kömürde bulunan kükürdün yanması hızlı gerçekleşirken ya da asit baz tepkimeler dediğimiz nötralleşme tepkimeleri hızlı gerçekleşirken arabalarda bulunan hava yastıkları arkadaşlar açılması hızlı gerçekleşirken bakıyorsunuz arkadaşlar demirin paslanması nedir? Yavaş gerçekleşen bir olaydır. Aynı şekilde sindirim olayları, boşaltım olayları vesaire arkadaşlar fotosentez gibi olaylar uzun süreli nedir arkadaşlar? Gerçekleşen olaylardır. İşte biz de bunları bir sıralamaya koyarsak arkadaşlar sıralama sorabilirler. Çünkü onlar hızla alakalı sorulabilecek soru tiplerinden bir tanesi de reaksiyon hızlarının karşılaştırılması. Dolayısıyla biz de iyonlar arasındaki reaksiyonların nötr atomlara göre genelde daha hızlı gerçekleştiğini bilmemiz gerekir. Şimdi burada dikkat ederseniz iyonlar arasındaki etkileşim nötr atomlara göre nedir arkadaşlar? Daha hızlı gerçekleşeceği için birinci reaksiyonumuz ikinci reaksiyonumuzda nedir arkadaşlar? Daha hızlıdır.
Şimdi arkadaşlar zıt yüklü iyonlar da aynı yüklü iyonlara göre nedir? Daha hızlı gerçekleşir. Elektrostatik çekim kuvveti daha fazla olacağı için mesela burada da arkadaşlar üzerindeki yüklere bakılmaksızın ikisi de aynı yüklü ama değerleri büyük. Ona bakmıyoruz. Zıt yüklü, buradakiler ise aynı yüklü. Dolayısıyla zıt yüklü arasındaki gerçekleşen tepkimemiz yani R2 R1'den nedir arkadaşlar? Daha hızlı gerçekleşir diyoruz. Her ikisi de nötrse bu sefer arkadaşlar molekülün içi ya da moleküller arasındaki bağlara bakacaksınız. Yani bağlar ne kadar fazla ise o bağların kırılması için geçen sürede o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla CH4 molekülündeki bağ sayısı daha az olduğu için arkadaşlar C2H6'da arkadaşlar kırılacak bağ sayısı daha fazladır. Dolayısıyla tepkime hızı nedir arkadaşlar? Daha yavaştır. Dolayısıyla nötr atomlarda da bakacağımız ifade neymiş arkadaşlar? Kırılan bağ sayısına bakmak. Kırılan bağ sayısı arttıkça tepkime hızı yavaşlayacağına göre o zaman R1 nedir arkadaşlar? R2'den daha fazladır diyoruz. Daha hızlıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi de derişimdir. Genellikle soruların geldiği noktalardan bir tanesi burada. Reaksiyona giren maddelerin derişimlerinin artırılması reaksiyon hızını artırır. Katı ve sıvıların derişimlerini arkadaşlar hız ifadesinde yazmıyoruz. Çünkü bunların derişimleri sabittir. Hızı etkilemeyecek arkadaşlar. Kimi yazacağız hız ifadesinde? Sulu çözeltiler ve gazları arkadaşlar biz hız denklemine yazıyoruz. Hız denklemi yazılırken arkadaşlar reaksiyona girenler kısmındaki maddeleri yazacağız. Ürünlerle işimiz yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir reaksiyon olduğunu düşünürsek N2 artı 3H2 iki tane NH3'ü oluştursun. Gaz fazında gaz fazındalar. Hız denklemimizi yazarken V eşittir arkadaşlar K çarpı N2'nin derişimi çarpı H2'nin derişiminin küpü. Başındaki katsayılar arkadaşlar üzerlerine ne olarak yazılır? Üs olarak yazılır. Dolayısıyla hız denklemimiz V eşittir K çarpı N2 çarpı H2'nin küpü. Yani bu reaksiyonun hızı N2'ye göre birinci dereceden, H2'ye göre üçüncü dereceden, toplam reaksiyonun derecesi ise arkadaşlar ne diyoruz? Toplamın kaçtır arkadaşlar reaksiyonun derecesi? 4'tür diyoruz. Arkadaşlar bir diğer ifade ise reaksiyonun moleküleritesi. Yani burada reaksiyona giren maddelerin türü ne olursa olsun. Yani katı, sıvı, gaz, sulu çözelti ne olursa olsun katsayılarını alacağız arkadaşlar. Eğer reaksiyona bir madde giriyorsa biz buna unimoleküler diyeceğiz ya da bunun diğer bir ismi de var, monomoleküler.
Eğer reaksiyona iki madde giriyorsa bimoleküler ya da dimoleküler olarak kullanıyoruz. Reaksiyona 3 madde giriyorsa arkadaşlar trimoleküler, 4 madde giriyorsa tetramoleküler şeklinde ne yapacağız? İfade edeceğiz. Dolayısıyla bu reaksiyona bakarsanız reaksiyonun derecesi de 4. Reaksiyonun arkadaşlar moleküleritesi de reaksiyona giren maddelerin katsayılar toplamı olduğu için arkadaşlar nedir? 4'tür. Yani tetramoleküler bir reaksiyondur dersiniz. Soracakları bir diğer ifade ise arkadaşlar reaksiyonda bulunan bu hız sabiti olan K'nın birimini. Arkadaşlar kısaca litre bölü mol üzeri x eksi 1 çarpı 1 bölü saniyede ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Buradaki x dediğimiz ifade arkadaşlar neymiş? Reaksiyonun derecesi.